İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir plastik şişe tasarımı yapacağız. Evet, öncelikle tabandan başlamak için oluşturdan sketch diyoruz ve XY düzlemini seçiyoruz. Oluşturdan dikdörtgene gelip merkezi dikdörtgeni seçerek orijinden başlayarak bir dikdörtgen çiziyoruz. Dikdörtgenimizin bir kenarı 63, diğer kenara tab ile geçiyoruz. 76 birim olacak şekilde ayarlıyoruz ve tamam diyoruz. Ve bu şekilde bize dikdörtgeni oluşturuyor. Merkezde, orijinde olan tam ortalanmış bir dikdörtgen oluşturuyor. Şimdi bu dikdörtgenin kenarlarını yuvarlamak istiyoruz. Yuvarlamak istediğimiz için bakın buradan şerit seçiyorum. Bu kenarı ve bu kenarı seçiyorum. Ve birimi 15 birim olacak şekilde ayarlıyorum. Yine aynı şeyi diğer kenarlar için de yapıyorum. Yine 15 birim, 15 birim olacak şekilde ayarlayıp Enter'a basıyoruz ve böylece ilk başlangıç sketch'imizi tamamlamış oluyoruz. Sketch'i bitiriyoruz. Bir üst kısma tekrar offset oluşturmak istiyorum. Bunu yapabilmek için yapıdan düzlem dengeleye tıklıyorum. Düzlem dengeleye tıkladıktan sonra alt yüzeyi seçtikten sonra offset plane'imizin ne kadar yukarıya çıkacağını belirtmemiz gerekiyor. İlk başlangıçta 114 mm yukarıya çıkarmak istiyorum. Şu şekilde. Bakın burada alt tarafta bir plane'imiz var. Yukarı tarafta da ayrı bir yüzeyimiz, plane'imiz var. Şimdi benim iki tane daha plane'e ihtiyacım var. Dolayısıyla tekrar buradan yapıya gelip düzlem dengeleye geliyorum. Bakın bu düzlem seçili olduğu için buradan ne kadar daha yukarı çıkaracağımızı bize soruyor. 38 birim yukarı çıkaralım. Üçüncü plane'imi de oluşturduk bakın. Tekrar en son plane'i seçip bir plane'e daha ihtiyacım var. Yapıdan düzlem dengeleye tıklayarak buradan 89 birim daha yukarıya çıkacak şekilde bir plane daha oluşturuyorum ve home tuşuna basıyorum. Bakın alt taraftaki birinci plane, ikinci plane, üçüncü plane, dördüncü plane. 4 plane'i tamamladık. İkinci plane'in çizimini yapmak istiyorum. Düzlemi seçiyorum. Düzleme sağ tıklıyorum. Eskiz oluştur diyorum. Artık o düzleme göre eskizimi oluşturmak için hazır. Şu anda burada yapıları gizleyelim ki daha rahat çalışma yapalım. Yine oluşturdan dikdörtgeni seçiyorum. Merkez dikdörtgeni seçip dışına doğru çıkan bir dikdörtgen çizeceğim. Bu dikdörtgenin boyu da bir kenarı 76 birim. Tab ile diğer kenarının ayarına geçiyorum. Diğer kenarında 95 birim olacak şekilde ayarlayıp Enter'a basıyorum. Şimdi kenarlarını yine bunun gibi yuvarlamak istiyorum. Bakın buradaki şerit komutuna basarak ikisini seçiyorum. Bakın rakam 20 geldi. 20 iyi bunun için. Tekrar diğeri için de devam ediyorum. Diğer kenarda yapıyorum. Bakın bu şekilde bir çizgiyi oluşturdum. Eskizimizi bitiriyoruz. İki tane çizimimiz oluştu. Tabi yapılarımız gözükmüyor bakın. Düzlemler gözükmüyor. Düzlemleri tekrar gösterdim. Bakın burada 3 tane daha düzlem var. Şimdi bu düzlemi seçiyorum. Bunun için de bir sağ tıklayarak eskiz oluştur diyorum. Tıkladım.
Sonra yapıları gizleyelim. Buraya da bir daire çizmek istiyorum. Merkezden bu şekilde yarıçapı 40 mm olan bir daire çiziyorum ve eskizi bitiriyorum. Tekrar yapıları gösteriyorum. En son düzlemi seçtikten sonra tekrar eskiz oluştur komutuna veriyorum. Daireyi seçip cycle seçip 30 birim çapında daire oluşturuyorum ve eskizimi bitiriyorum. Şu anda bakın altta, ortada, yukarıda olmak üzere 4 tane farklı düzlemlerde eskizim var. Şimdi oluşturdan yüzey geçişi komutunu seçiyorum. Yüzey geçişi ekrana açılıyor. Şöylece sağa aldım. Şimdi yüzeyleri sırayla seçeceğim. Alttan üste doğru arkadaşlar. Birinci yüzey, bakın burada profil 1 seçildi. İkinci yüzey, yavaş yavaş bakın nesnem oluşmaya başladı. Üçüncü yüzey ve dördüncü yüzey. Şimdi bakın nesnemiz oluştu ama benim istediğim şekilde değil. Şu alt taraftaki bağlı yerine yön seçelim. Bunu da tekrar bağlı yerine yön seçelim. Biraz uzaklaşalım şişemizden. Tamam komutunu veriyoruz. Ve böylece bakın şişemizin genel hatlarını oluşturmuş olduk. Şimdi alt kısmında bir eğim oluşturmak istiyorum. Dolayısıyla şu kenarı seçiyorum. Seçtikten sonra şerit komutuna basarak şeritin değerini buradan 5 birim olacak şekilde ayarlayıp tamam komutuna basıyorum. Şişemizin üst kısmını oluşturalım. Şimdi şu bölümü seçiyorum. Seçtikten sonra arkadaşlar delik komutuna basıyorum. Yan tarafa 2 birim yapıyorum. Tamam komutuna basıyorum. Gayet güzel bir şekilde oluştu. Şimdi düzlemlere tekrar gelelim. Düzlemlerimizi gösterelim. En üstteki düzleme gelip sağ tıklayıp eskiz oluştur diyelim. Üst tarafta tekrar bir düzlem oluşturacağım. 30 mm çapında bir daire çiziyorum. Ve eskizi bitiriyorum. Eskizleri gösterelim. Görünen eskizimizi seçtik. Seçtikten sonra extrude komutuna basarak 15 birim yukarı doğru çıkarıyorum. Ve bunu katıl yerine yeni gövde seçelim arkadaşlar. Ve tamam diyelim. Şimdi bunu seçtikten sonra delik oluşturmak istiyorum. Yine buradan içe 2 milimlik bir delik oluşturdum. Bu da tamam. Kenarına dişlerini vermek kaldı. Kenarı seçtim. Oluşturdan buradan diş diyorum. Modellenmiş seçerseniz bakın bu kenarları fiziksel olarak gösterecektir. Buradaki değerleri istediğiniz şekilde ayarlayıp ona göre de kapak hazırlayabilirsiniz. Şu bölümü tüm uzunluk denilen bölümü 10 milim olarak ayarlayarak tamam komutuna basıyorum ki arada şurada biraz şöylece deliksiz bir boşluk olmasını istiyorum. Evet, böylece şişemizi tamamlamış olduk. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İyi günler diliyorum.